Öykü, senin hakkında on kişiye sorduk. Biri güzel, dokuzu çok güzel dedi. Bu çok güzel meselesinin bir oyunculuğa bir katkısı oluyor mu?
Aa, sağ olsunlar. Yani rolle alakalı olabilir.
Ne bileyim, rolle alakalı mı olabilir?
Yani aslında çok e, çok katkısı olduğunu düşünmüyorum ben çünkü e, şey inancı olmuyor insanların çok güzel oyunculara. Yani çok güzel olduğu için orada ol, orada diyebiliyorlar.
Hmm.
Yani yetenekli olduğu için değil ama çok güzel olduğu için orada diyebiliyorlar.
Hiç kendini böyle düşünüp gözlerini siyah boyatmak geldi mi içinden?
Aslında istedim öyle bir şey. E, hatta şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bu da güzel lafmış Sunay abi, bak bir kenara yazalım bunu. Gözlerini siyah boyat.
E, ben ilk ilk iki sene hiç e, iş bulamadım e, buraya geldikten sonra. Ve hatta şöyle renkli gözlü olduğum için de birkaç işte olmadı. Ve hani lens taksınlar artık bana ne olur <laughs> falan diye yani kuduruyordum yani. Ve gerçekten istedim ve düşündüler bunu falan. Sonra proje yattı, o proje olmadı. Yani e, ama ilerleyen zamanlarda, ilerleyen projelerde tabii ki farklı tipe bürünmek için istiyorum ki e, şu anda öyle bir sinema filmi olabilir belki, evet.
Gözlerinin rengi Karadeniz'den mi geliyor?
E, büyük ihtimalle. Gerçi benim babam Ela, annem e, Selanik göçmeni Mavi.
Hı hı.
Ama bilemiyorum.
İkisinin karışımı Karadeniz oluyor işte.
<laughs> Evet.
Bir telefonumuz var. Hemen alalım. Alo.
Alo.
Bu akşam sözü sadece bana bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Acaba kimsiniz? Gazanfer Çakır İstanbul'dan arıyor. İyi akşamlar Gazanfer Bey. Buyurun. Dinliyoruz sizi.
İyi akşamlar Mesut Bey. Öncelikle bütün konuklarınıza iyi akşamlar diliyorum. Yeni programınız için sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Programınız başladıktan sonra uyku saatimi bir buçuk saat ileri almak zorunda kaldım.
Ya bu iyiyim kötü mü onu bilmiyorum ama.
Kaçırmamak için
Haklı.
Ya evet ya bugün çok söylendi.
her programınızı izlemeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim Gazanfer Bey. Sağ olun. Burada üçü birbirinden değerli konuğum var.
Ee, Sunay, Sayın Sunay Akın'a e, bir sorum olacaktı.
Kameranın da içinden geçti. Zınk diye, <laughs> zınk diye seçti.
Direkt <laughs> direkt buldu.
Tamam Sunay abi sizinle birlikte bağladım şu anda.
Buyurun.
E, merhaba Sunay Bey. Size abi demek istiyorum.
Merhabalar, iyi geceler.
E, diğer kanalda ismini söylemek istemiyorum. E, bütün programlarınızı takip etmeye çalışıyorum. E, hemen hemen her konuda çok içerikli bilginiz var. E, mesela bir atla, bir klasik arabayla veya yeni üretilen bir arabayla ilgili saatlerce akıcı ve e, sizi dinleyenlere zevk veren bir e, şekilde anlatımınız var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Acaba diyorum ki bu anlatımınızı rica ederim. Babanızın sizleri, abiniz de sizi İstanbul'a getirdiğinde ilk götürdüğü yerin bir müze olması veya e, değerli annenizin abinizi ve e, sizi Trabzon'da yaşarken elinizden tutup, tutup haydi çocuklar kitap almaya gidiyoruz deyip, yani bir e, Fesut'a değil veya o zaman belki yoktu ama bir Luna Park'a değil de haydi çocuklar özellikle kitap almaya gidiyoruz deyip sizi kitap almaya götürmesi ve e, kitaba olan bu aşk mı acaba sizi bu kadar içerikli, e, bu kadar değerli bilgilere sahip kıldı?
Bravo. Ne güzel.
Bunu öğrenmek istiyorum. Ayrıca bize verdiğiniz veya yaşattığınız hissi senetlerden dolayı size sonsuz teşekkür ediyorum.
Gazanfer muhteşem.
Allah sizi, Allah sizi
Muhteşem sordun.
Gazanfer Bey,
teşekkür ederim.
Seri sordu üstelik.
çok teşekkür ediyorum. Ee, Suna...
Allah sizi başımızdan ayırmasın diliyorum ve
Amin. Hep, hep, hep.
Gazanfer sağ ol.
uzun yıllar
Sizleri
Eksik olma.
sizi dinlemeyi bize kısmet etsin. Teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler katıldığın için, yanıtlar geliyor.
Sağ olun. Gazanfer Beyefendi çok teşekkür ediyorum. Sunay Akın'la Hayat Deyince adlı programımda ben e, kendi edebi çalışmalarımı, işte bu bir at konusu olabilir, bir otomobil konusu olabilir, başka bir şey anlatıyorum. Beyefendi ondan söz etti. Çok teşekkür ederim. Ve zaten yanıtı sorunun içinde.
Verdi hepsini.
E, tabii babam ben altı yaşındayken bizi İstanbul'a ilk getirdiğinde götürdüğü ilk yer Arkeoloji Müzesi. Annem, abim ve beni her gün en güzel kıyafetlerimizi giydirir, kitap almaya giderdi.
Çok şükür ya.
Yani o anne baba olmasa, yani evet. bin dokuz yüz yirmi üç devrimi olmasa, Cumhuriyet olmasa ben olmazdım. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Ben Cumhuriyet'in o zor koşullarını geçip birazcık böyle kentler, kentte yaşamanın, kentte yaşamak ne demek? İşte müzeye gitmek, kitap almak. Ki benim annem ve babam ilkokul mezunu. Ama Cumhuriyet çocuğu bunlar, biliyor musun? Cumhuriyet çocuğu diyor onlar. Senin baban ne mezunuydu Kubat?
İlkokulu terk etmiş.
Baba, babaya bak.
Tabii.
Yavrum git ki kiliseye, Müslümanı görsünler, örnek ol. Ya yapmayın. Bunlar ordinaris profesör. İşte bu Cumhuriyet, biliyor musunuz?
Muhteşem bir şey.
Cumhuriyet'in ışığı. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben e, bin dokuz yüz yirmi üç devriminin o ışığın yolunda yürüyen insanların çocuklarıyız.